Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. Şimdi gün geçmiyor ki Metem Tur Otelcilik ve Bantaş Bandırma Ambalaj Sanayi'de yapılan işlemlerden dolayı kişi bazlı önleyici tedbirler verilmesin. Bugün SPK bülteninde yayınlanan bilgiye göre Metem Tur Otelcilik ve Turizm İşletmecilik Pay Piyasası'nda 9. ayın 18'i ve 9. ayın 29'unda gerçekleştirilen işlemlerden dolayı 10 kişiye 10. ayın 9'undan itibaren arkadaşlar 6 ay süreyle geçici işlem yasağı uygulamasına karar vermişlerdir. Bantaş Bandırma'ya baktığımız zaman ise Bantaş Bandırma Ambalaja pay piyasasında 10. ayın 5'inde meydana gelen olağan dışı fiyat ve miktar hareketlerine ilişkin yapılan incelemeler sonucu Telegram üzerinden yatırımcıların kararlarını etkilemek ve bu suretle menfaat temin etmek amacıyla yanıltıcı paylaşımlara bulunduğu tespit edilmesinden dolayı toplam 6 kişiye 10. ayın 9'undan geçerli olmak üzere 6 ay süreyle geçici işlem yasağı uygulanmasına karar vermiştir. Toplam 16 kişiye arkadaşlar geçici süreyle işlem yasağı uygulamasına karar verilmiştir. Burada benim dikkat etmeniz gereken konu, her zaman dediğim gibi bana da soruyorlar Telegram WhatsApp'ınız var mı? Arkadaşlar ben Telegram WhatsApp kullanmıyorum. Zaten hani şu ortadaki yazıyı büyütmemin sebebi şu Telegram adlı sosyal medya uygulamasındaki var ya, bu kamu aydınlatma platformunda yayınlanan bir yazı. İsim vermemek için ben ekranı büyüttüm. Dikkat ederseniz Telegram özellikle belirtiyorlar. Bundan dolayı arkadaşlar bu Telegram'dır, WhatsApp'tır. Bunlara itimat etmeyin. Dediğim gibi en büyük yatırım danışmanı sizin kendinizsiniz. Bakın cezalar yağıyor. 16 ceza ki geçen gün yine yayınlamıştım. Toplam Bantaş, Bandırma ve Metem Tur için 15 kişiye kişi bazlı uygulayıcı tedbirler, önleyici tedbirler uygulanmıştı. Bugün de 16 kişiye toplam 16 kişiye 6 ay süreyle önleyici tedbir uygulanacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. En azından bu haberde es geçmeyelim dedik. Şayet böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.